Hiç şüphe yok. Görmüyor muyuz ki ana rahmindeyken bütün azamız, eczamız, aksamımız takılıp monte ediliyor. Ana rahmindeyken gözlerimiz takılıyor bizim. Ana rahmindeyken kulaklarımız takılıyor. Ana rahmindeyken burnumuz takılıyor, ağzımız şekilleniyor. Ellerimiz, ayaklarımız orada veriliyor. Her şeyimizle, saçımıza kadar, tırnaklarımıza kadar, kemiklerimiz, etimiz, sinir sistemlerimize kadar orada şekilleniyor. Ve bu şekillenmeden kimsenin haberi olmuyor. Müdahale edemiyoruz, karışamıyoruz, şöyle olsun böyle olsun diyemiyoruz. Bir araba imal ederken, otomobil icat ederken modelini sen kendin tayin ediyorsun ama ana rahmindeki çocuğun modelini sen değil, Allah tayin ediyor. Şeklini, şemailini, gözünün rengini, gözünün ebadını, ağzını, dişlerini, bütün teferruatını, tecelliyatını, tezahüratını orada yapan, yakıştıran, yerleştiren, yetiştiren yalnız Rabbül Alemin olan Hazreti Allah'tır Celle Celaluhu. O halde bizim müdahalemiz yok. Bir de zaman tayin etmiş Mevlamız tam dokuz ay sonra yine kimsenin müdahalesi ve mukareneti olmadan, muameleti olmadan, hiçbir şey yapılmadan kendi kendine ilahi kanunlar dairesinde çocuk dünyaya geliyor. Doktorlara soruyoruz, nasıl oluyor, ne şekilde zuhura geliyor dediğimiz zaman biz de bilmiyoruz diyorlar. Tam dokuz ay zaman dolduğunda, zaman biter bitmez ana rahmindeki çocuk ayarlanıyor, planlanıyor, yön değiştiriyor, dünyaya geleceği şekle dönüyor. Ana rahminin kasları, o karnın, ana karnının damarları, kasları, sinirleri sıkışıyor, sıkışıyor. Hiç kimsenin haberi olmadan çocuk bir lokomotifin rayına konuşu gibi konuyor ve dünyaya geliyor diyorlar. Kimsenin bunda bir müdahalesi yok. Yaratan o, yaşatan o, dünyaya getiren o. Ve dünyaya gelir gelmez gözlerini açıveriyor ve eşyayı yavaş yavaş da olsa imaj imaj, objektif bir mana içinde henüz sübjektivitesi dediğimiz iç alemi olmamakla beraber bir takım şekillere gözü çarpıyor ve yavaş yavaş tabiata uzanmaya başlıyor. Öyle şekilleniyor ki bugünkü tipoloji denilen insanın tipini, yapısını, suretini, suratını inceleyen ilim adamlarının kat'i tespitine göre, ki Kur'an'ımız da bunu haber veriyor. Yeryüzünde ne kadar insan varsa şimdi, kaç milyar insan varsa o kadar milyar çeşitte de insan yüzü var. Hiçbir insanın yüzü vallahi öbürüne benzemiyor. Hep ayrı yaratılmış. Hep ayrı tanzim edilmiş. Hiç kimsenin suratı öbürünün aynı değil. Bu neye benziyor? Bakın size bir misal vereceğim. Mevlamızın yaratma gücündeki dehşeti ve sonsuzluğu haber veriyor. Misal şu, dikkatinizde kalırsa, hafızanızda kalırsa çok iyi olacak. Kilit fabrikasında, hani bazı kilit fabrikaları var. Kilit fabrikasında anahtar yapan bir usta, her anahtara ayrı bir şekil veriyor. Her anahtara ayrı bir şekil veriyor. Sebebi bir anahtar başka kilitleri açmasın diye. Hepsi aynı şekilde olsaydı bütün kilitleri açardı. Çok usta adam her anahtara ayrı bir şekil veriyor ki diğer anahtarları açmasın, diğer kilitleri açmasın.
Biz de şu yüzümüze, her Müslüman aynanın karşısına geçip de yüzüne, suratına, çehresine dikkat ettiği zaman görecektir ki, bir insanın yüzünün diğerine benzemediği anlaşılacaktır. Katiyen benzemiyor. Demek ki benim suratımı, benim çehremi tanzim eden Hazreti Allah bütün insanların yüz şeklini biliyordu. Biliyordu ki beni onlardan farklı yarattı. Hazreti Adem'den şu güne kadar, bugünden de kıyamete kadar gelecek bütün insanların ayrı ayrı yüzünü ve gözünü Hazreti Mevlamız hatırlamasaydı, unutsaydı birbirine benzer insanlar yaratırdı. Hiç unutmamış, hiç karıştırmamış. Demek ki yarattığı her insan yüzünü ayrı ayrı biliyor ki bir benzerini yaratmıyor. Hep ayrı yaratıyor. Hep ayrı yaratıyor. Bizim yüz şeklimiz, suratımız, çehremiz evimizin anahtarı gibidir. Evimizin anahtarı gibidir suratımız. Bizi yüzümüze bakar, bakarak eve alıyorlar. Yüzümüze bakıyor bizim adam, bizi eve suratımıza bakarak içeriye alıyor. Eğer herkesin yüz şekli birbirine benzeseydi, o zaman herkes birbirinin evine girecek, aile hayatı yıkılacak, insan cemiyeti bir şey kalmayacaktı. İlahi yaratma gücünü görüyor musunuz? Eğer herkesin yüz şekli birbirine benzeseydi, o zaman herkes birbirinin evine girecek, aile yıkılacak, insan cemiyeti diye bir şey kalmayacaktı. Her insanın yüzü ayrıdır. Şimdi sormanın sırası gelmedi mi? Ey tabiatperestler! Ey nesillerimizin kalbinden Allah'a olan imanı söküp alan katil profesörler! اَفَرَأَيْتُمْ مَا تُمْنُونَ اَاَنْتُمْ تَخْلُقُونَهُ اَمْ نَحْنُ الْخَالِقُونَ. Bir damla meniden bütün kainatın insanları içinde ayrı ayrı yüzleri, tipleri, fizikleri, kimyaları tertip eden Allah mı yaratıyor, siz mi yaratıyorsunuz? Sormanın sırası geldi. Aa, şu mevzuları, şu meseleleri, şu açık açık neticeleri ne zaman, ah ne zaman, Cenab-ı Hak ne zaman fırsat verecek de neslimizin yüreğinden imanını söküp alan öğretim üyeleriyle, profesörlerle ne zaman televizyon aynasında çatır çatır ilahi hakikatleri ne zaman müdafaa edeceğiz ya Rabbi diyorum. Bu ispatları, bu postülaları, bu gerçek neticeleri, inkârı kabil olmayan damga damga Allah'ın mühürlerini ne zaman göstereceğiz? Bütün mesele gerçeklerin söylenebilmesi. İşte demek ki bizi şekillendiren o. Bu yüzdendir ki çehremiz sünnette vuku bulan şekil şudur. Bir Müslüman aynaya bakarken yüzünü görür görmez kelime-i şehadeti okuması lazım. Sünnettir o. Aynaya bakınca insan yüzünü görür görmez eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulüh demesi lazım. Niçin? Ya Rabbi şimdi yeryüzünde dört milyar insan var. Belki birkaç milyar da geçti, belki birkaç milyar da gelecek. Benim çehremi, suratımı hiçbirisine benzetmeyen, ayrı bir şekilde yaratan senin olduğuna şehadet ederim ya Rabbi diyorsun. Manayı görüyor musun? Ne sanat-ı ilahiyedir. Ne büyük kudret-i Rabbaniyedir o. Terbiye eden kudret, süsleyen, şekillendiren kudret.
Ve tabii Allah'ın kudretlerini görmek için halk edilen bir çift göz, bir muamma gibi, bir umman gibi, kendisi ne kadar küçük fakat ne kadar büyük sahaları görmektedir. Kendisi bir santim büyüklüğünde olan göz, göz bebeğiyle bir nokta gibi olan şey, nasıl bütün etrafı, bütün civarı, bütün tabiatı görmek gücüne malik oluyor? Bu ne büyük sanat. Bunun yanında insanlara Cenab-ı Hak akıl da vermiş. Düşünsün, taşınsın, mesafeleri, mesahaları, satıhları görsün, şekilleri, motifleri, dekorları bizzat incelesin, araştırsın, bütün bu kainata mührünü basan Rabbül Alemin olduğunu bilsin ve iman etsin diye akıl vermiş. Başka bir şey değil. Hayvanlara baktığımız zaman, hayvanlarda çok daha garip neticelerle karşı karşıya geliyoruz göz mevzuunda. Birkaç misal verip geçeyim, sıkılmayınız. Bunlar oldukça enteresan şeyler. Etrafta bilinmesinde fayda var. O kadar küçük hayvanlar var ki biliyorsunuz, ayakta kalmayın, oturmalarını rica ediyorum. Dikkati çekiyorsunuz, oturun. O kadar küçük hayvanlar var ki hepsinin gözü var. Hepsine Cenab-ı Hak göz vermiş. Mesela hiçbirimizin dikkatini çekmeyen bir hayvan var. Sinek, ev sineği. Bütün evlerde etrafta bulunan sinek o kadar harika bir yapıya kavuşturulmuş ki göz bakımından. Açık kitaplar okuduğumuz zaman görüyoruz. O sineklerin iki tane gözü var hani böyle kafasında. Bilim adamları diyorlar ki bir sineğin gözü üç yüz altmış petekten meydana geliyor. üç yüz altmış petek. Ne demek üç yüz altmış? üç yüz altmış bir dairedir. Bir daire, yani yuvarlak bir daire üç yüz altmış derecedir. Cenab-ı Hak sineğin gözünü tam bir daire içinde üç yüz altmış petekten meydana getirmiş. İnsanlar sadece baktığı istikameti gördüğü halde, sağımızı solumuzu ve arkamızı göremediğimiz halde üç yüz altmış derecelik bütün bir etrafı ve daireyi bir sinek rahatlıkla görebilmektedir. Ardını, her tarafını rahatlıkla görebiliyor. Ona Cenab-ı Hak bu kadar geniş bir göz imkanı vermiş. Kartallara, akbabalara, doğan dediğimiz, şahin dediğimiz o yırtıcı kuşlara öyle kuvvetli bir göz verilmiş ki, elimizde kitaplar var, Hayvanlar Alemi diye bende de mühim bir kitap var, orada gördüm. O kartal, akbaba, şahin, doğan diyoruz ya, öyle kuvvetli bir göz vermiş ki Cenab-ı Hak ona, ilim adamları katiyen ifade ediyorlar. Eğer o kartalda, akbabadaki, doğandaki göz insanlarda olsaydı, beş yüz metre mesafedeki bir gazeteyi vallahi rahatlıkla okuyabilecek. Ona o çok kuvvetli bir göz vermiş Cenab-ı Hak. Akıl vermemiş ama göz, çok güçlü bir göz vermiş Cenab-ı Hak. Ta yukarıda uçuşurken, o kartal akbaba, yukarıda uçuşurken, yoncaların arasında kaynaşan küçük bir tarla faresini iki yüz metre yukarıdan görüyor, gelip alıp havaya kaldırıyor. Rızkını çok kolay bulabilsin diye ona göz kuvveti vermiş Cenab-ı Hak. İnsanlara bu kuvvet yok. Ama insanlar bu eksikliği akılla, fenle, teknikle izale ediyorlar tabii.
Çok küçük şeyleri de biz göremiyoruz. Çok küçük şeyleri de biz göremiyoruz. Ama bir baykuş bizden çok daha küçük şeyleri görebiliyor. Bakınız, baykuş diyoruz ya hani, yıkık viranelerde öten bir hayvan var baykuş. Bir gece ne kadar karanlık olursa olsun, baykuş denilen hayvan soğuk otların üzerinde sıcak bir fareyi anında görüyor ve derhal yakalayıp yiyebiliyor. Karanlıkların zifiri halindeyken bile. Cenab-ı Hak ona o gözü vermiştir. Bazı hayvanlarda o kadar çok göz var ki, iki gözden tutun da birkaç bin adet göze kadar göz var hayvan.